Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Muhammed'le yepyeni PUBG videosu çekiyoruz, öyle değil mi Muhammed?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Muhammed'le başka bir şey deneyelim dedik. Arkadaşlar WoW'da hani biliyorsunuz hani Squid Game'den cam oyunu var ya. İşte onun böyle bir versiyonu var. Onu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Video başlamadan önce arkadaşlar bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Başladım.
Bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız başlayalım. Ya Muhammed de ilk defa böyle.
Yasin, önceki yarıcı videosu olmadı ha.
Evet biliyorum.
Onu bir daha çekelim. Ben bu modu çok iyi biliyorum.
Sadece iki kişi miyiz?
Daha gelenler olacak herhalde.
Aa, sadece iki kişiyiz.
Aa, kimse gelmemiş. Allah. Lan ödüm koptu ya. Dur, ben niye yanlış hatırlıyorum lan?
Aa.
Dur, geliyorum. Beni takip et lan.
Var ya sadece ikimizin olması var, çok güzel bir şey.
Yasin. Şuradan sağa atlasana.
Biz sürekli bunu oynuyorduk Muhammed.
Allah.
Arkadaşlar biz bunu Muhammed'le birkaç kez oynadık. Var ya hatta Emre Ömer falan da Emre Ömer de gelmişti. Var ya sürekli tam şu uca geçiyordu ve benim düşmemi sağlıyordu.
Marked a location.
Bismillah. Hayır.
Arkadaşlar ben bu modu çok iyi biliyorum. Ama unutmuşum çünkü hiç oynamıyordum. Yasin oradan ileri.
Sadece iki kişi olduğumuz için var ya hiçbir şey yapamayacağız.
Ben biliyorum ya modu, gel gel.
Muhammed biraz yavaş git, yetişemeyeceğim.
Atla oradan ileri. Yine ileri. Buraya gel.
Arkadaşlar yarısını tamamladık sayılır.
Yasin, şimdi burada sağ mı sol mu?
Bilmiyorum. Oh.
Var ya, taktiğini çözmüşüz.
Gelsin.
Bitirmek üzereyiz. Arkadaşlar video çok kısa olacak çünkü bitirmek üzereyiz. Allah, çıkış şurada.
Marked a location.
Gelsin bekle.
Bence çaprazdır diye düşünüyorum.
Bekle.
Çaprazdır diye düşünüyorum demiştim. Allah, Muhammed şimdi ta en baştan başlayacak.
Bekle ben geliyorum. Yasin orada böyle bekle.
Tamam.
Aa.
Evet Muhammed geri, yani yeniden geliyor.
Oy.
Ne oldu lan?
Ben düştüm. Nasıl korktum? Ben niye düşerken korktum lan? Konuşmayı bile unuttum.
Evet Muhammed şurada geliyor.
Ben malım.
<laughs> Hayır.
<laughs> Soluma bakmadan atladım.
Muhammed sen orada düşmeyecek. 1, 2, 3, 4. Ya 6 tane kaldı ya. 6 tane daha taşı geçsem bitireceğim oyunu.
Dur oradan sonrasını hatırlıyorum belki, bekle. Bekle.
Ne?
Yasin Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Ya, <laughs> ya ben nereden bileyim ya?
Hayır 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 hayır. Uf.
Muhammed gelecek misin, ben mi atlayayım?
Ben nasıl düştüm ya?
Muhammed artık sen gelemezsin bence.
Aa.
Ben şansımı deneyeyim diyeyim. Sen gelemezsin bence. Ben şansımı deniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım umarım burasıdır. Lütfen. Hayır. Arkadaşlar çok sıkıldım. Ne yapayım ya?
Düşüyordum.
Merak etmeyin arkadaşlar. Birazdan geleceğiz oraya.
Aa, aa, çok zıpladı. Ağlayacağım, çok zıpladı.
Lan nasıl bura değil?
Çiçek ya, ne yaptı?
Ya neresiydi? Neresiydi? Öndü bence.
İleri ileri. Bir tane daha ileri. Sonra çapraz.
Tamam, sonrası düz zaten biliyorum.
İleri.
Yine mi ileri?
İleri. Sonra çapraz.
Yine mi çapraz?
Ha?
Yine mi?
He. Yok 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 yok. Yok yok yok.
Lan
Aa.
zaten çaprazmış. Sen niye bana öyle bir şey dedin ya?
Yasin. Ben ne bileyim hatırlayamazdım.
Arkadaşlar biz bitiremeyeceğiz galiba bunu ya. Son 6 tane kalmıştı. Düştüm öyle.
Yasin buradan nereye gidiyor?
<laughs> Bilmiyorum.
Bismillah bismillah. Bu burasıymış. Böyle. Nasıl? Yasin ben geçtim herhalde.
Bir tane daha. Heh. Şimdi çaprazdı demiştin.
Ha. <laughs> Yasin burası nere?
Bismillah. Oh. Muhammed geliyorum. Az kaldı.
Yasin ben geçtim. Hadi bay bay.
Muhammed nereye atlanacak? Nereye? Ana bitirdi oyunu. Aa bitirdi oyunu.
Ama ben geçtim.
Aa,
Hayır hayır. Bir tane daha mod var. Bir tane daha mod var.
bir tane daha mı var? Oha.
Evet. Ben buraya geçerim herhalde.
Ya ben daha burayı bitiremedim.
Burası çok zor. Burası çok zor ama ben yaparım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar Muhammed modu bitirdi. Diğer moda geçti. Ama ben bunu bitiremedim. Ne kadar denesem de geçemiyorum. Muhammed de kazandı sayacağım arkadaşlar. Çünkü o bitirdi diğer modda ama o da bitiremiyor orayı. Zaten oradan sonra bir modu daha var Muhammed'in. Yani arkadaşlar Muhammed kazandı diyebilirim. Arkadaşlar bu Muhammed sen kazandın değil mi?
Valla ben ileride olduğum için herhalde ben. Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bu videolar Allah arkadaşlar yine mesim çıktı. Heh. Arkadaşlar bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız görüşürüz. Bay bay.